Bununla bağlantılı ben şiirlerinizi okurken puhu kuşlarını dizelerinize dikkat ettim.
Ha,
Ve sonra puhu kuşlarını biraz araştırdım. Puhu kuşu en çok şafak vakti uçan bir kuşmuş.
Avlanan bir kuş aynı zamanda. Yani sizin uyandığınız vakitler hocam.
Evet. Yani çok erken uyandığınızı biliyoruz zaten.
evet.
Aynı zamanda puhu kuşu yaşıyoruz sessizce dercesine sessiz uçan bir kuşmuş.
Ses çıkartmazmış yani avlanırken de.
Evet.
Ve eşiyle hep bir dayanışma halindeymiş.
Evet, evet.
Çok vefalıymış hocam eşine.
<laughs> Bunları mı araştırdınız?
Herhalde benzer benzer.
<laughs> Ya şimdi bizim evin, köydeki evin yanında <clears throat> babam bir yerlerden bir kamyonla taş getirdi. Kara taşlar vardı. Onu bir inşaatta kullanacaktı. Öylece durdu. Kullanamadı da sonra ne oldu bilmiyorum. Akşamüstü, sabah alacakaranlık, evet. Bir de gün battıktan sonra o taşların üzerine nereden gelirse gelir. O puhu kuşu konar. Senin ya da işte çocuk kalbinin uykuya varacağı saatlerde yorgunluktan, günün tozu toprağı telaşından sonra yatağa girdiğinde küçücük işte köy bebesin, kaç yaşında, 5, 7, 10 neyse. <clears throat> Oradan başlar. O öyle dokunaklı bir sestir o. Bana hep böyle dokunaklı gelir yani. O öter, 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 öter. Sonra işte kesilir. Yine sabahın çok erken saatinde, benim kalktığım saatlerde yine başlar ötmeye öyle. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde de birkaç yerde de söyledim bir yazıda. Geçen 2020'de Nobel Edebiyat Ödülünü alan Amerikalı bir kadın şair, Louise Elizabeth Gluck diye bir kadın şair. Türkçe'ye kitap oylumunda çevrilmedi. Onun bir sözünü okudum. Bir şiirin sonunda iki dizi halinde bitiyor. Olağanüstü. Diyor ki dünyaya bir kez çocukken bakarız, ondan sonrası hatıradır.
Evet.
Müthiş bir söz. Bir kez çocukken bakıyorsunuz, o puhu kuşu 1955, 7, 8, 60 neyse o günden beri ötüyor.
Evet.
Dipte, derinde, içinde, dışında ötüp duruyor. Şiirde ötüyor, şiirin dışında ötüyor. Öyle oluyor yani.